Ormanın sesi. Ormana son zamanlardaki yangın felaketinden dolayı ormanlara yol açmışlar. İyi de yapmışlar. Biz de bu yollardan faydalanıyoruz. Spor yapanlar için de güzel bir şey ama ağaçları ve tabiatı korumak için de güzel bir şey. <laughs> Akıllarına gelmiş milletin çalışmak. En az şurada 3-5 milyon adet ağacımız kaldı. Onu da korusunlar var mı?